ARKAİM antik kalıntıları bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sovyet bilim insanları tarafından Güney Urallar'da keşfedildi. Yaklaşık beş bin yıllık olan bu yapı, İngiltere'deki meşhur Stonehenge ile hem yapıldığı dönem hem de coğrafi enlem açısından şaşırtıcı bir benzerlik göstermektedir. ARKAİM, Stonehenge ile neredeyse aynı tarihlerde inşa edilmiştir ve benzer coğrafi konumda yer almaktadır. ARKAİM, yalnızca bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda on sekiz astronomik olayı gözlemleyebilen gelişmiş bir gözlemevi olarak tasarlanmıştır. Ünlü astroarkeolog Batruşkin, yaptığı araştırmalarla buranın eski çağlarda gökyüzü gözlemleri için önemli bir merkez olduğunu kanıtlamıştır. Bölge, Rusya'nın en büyük anomali alanlarından biridir. Sıkça bildirilen U F O gözlemleri, garip gökyüzü olayları ve hafıza kayıpları Arkaim'in mistik yönünü vurgular. Bölge üzerindeki elektromanyetik anomaliler ve ley hatlarıyla kesişme iddiaları buranın bir enerji merkezi olduğu inancını desteklemektedir. ARKAİM yakınlarında bulunan uzun kafataslı ARKAİM uzaylısı iskeleti de antik çağda bölgede olağanüstü varlıkların yaşadığı iddialarını ortaya çıkarmıştır.